Bu dersimizde kümelerde işlemlerle ilgili örnekler yapacağız. Bu tip sorularda öncelikli olarak soruya uygun güzel bir Venn şeması çizmek lazım. Şimdi burada bir evrensel küme var. E kümesi. Bir de bunun alt kümesi olan iki tane A ve B kümeleri var. Bunlar kesişimlerinden söz edildiğine göre, çünkü burada kesişimin beş katı otuz, A'nın eleman sayısının üç katı otuz, bileşkenin de iki katı otuzmuş. Buna göre şöyle A ve B kümeleri alalım. Şimdi şurada soruda neler verilmiş? Onları şuraya taşıyalım. beş tane A kesişim B otuzmuş. Burada üç farklı eşitlik var. Buradan A kesişim B nedir? altıdır. A kesişim B burasıydı. A'nın üç katı kaç eşit? O da otuza. O zaman burada A kaç elemanlıdır? on elemanlıdır. altıyı daha önceden yazmıştık kesişimi. Bu tip sorularda öncelikli olarak zaten kesişim yazılır. Daha sonra diğer bölgeler. Geriye dört kalır. Şurada bakın ne verilmiş? Bileşkenin iki katı otuz. O zaman A bileşke B'nin sayısı kaçtır? on beştir. Bileşke burada neresiydi? Bileşke bu üçünün toplamıydı. Şimdi toplam on beş olacağına göre A'nın elemanlarını daha önceden yazmıştık. Toplam on tane var. Geriye kaç tane kalır? Buraya beş kalır. Bize ne soruluyor burada soruda? A fark B'nin kaç tane elemanı olur? A fark B neresidir? Burasıdır. Şimdi buna göre A fark B'nin eleman sayısı kaçtır? dörttür. Evet, bu soruda iki tane kümenin kesişimi soruluyor. Şimdi bu iki kümene onları bir belirleyelim. A fark B. A fark B nedir? A'da olup da B'de olmayan bölgedir. Buna göre A'nın elemanları neler? Daha doğrusu A'nın B'den farkının elemanları neler? A ve D'dir. Şimdi bir diğer küme hangisi? A fark C'nin tümleyeni. A fark C neresi burada? A'da olup da C'de olmayan yer neresi? Farklı bir renkle belirtecek olursak A'da olup da C'de olmayan yer burası. Şimdi bize şurada ne verilmiş? Dikkat edelim. A fark C'nin tümleyeni. Yani bu mavinin dışında kalan diğer elemanların oluşturduğu kümedir bu küme. Nelerdir? O zaman burada A fark C'nin tümleyeni olduğu için A ve B elemanların dışında kalan Diğer elemanları alacağız. Yani D, C, F, E ve K kümesi. Bu hangi küme? A fark C'nin tümleyeni. E bu iki kümenin de kesişimi nedir? Kesişim neydi? Her iki kümede de olan elemanların elemanlardan oluşan kümeydi. Buna göre nedir? Her ikisinde de olan sadece D elemanının oluşturduğu bu küme. Evet, bu soruda iki tane küme verilmiş. O zaman bu kümeleri şu şekilde çizelim Venn şemasıyla. İki tane kümemiz var. Bir tanesi A kümesi, diğeri de B kümesi. Bir de ne var? Bu iki kümeyi de kapsayan bir evrensel küme var. O zaman onu da şu şekilde E ile belirtelim. E kümesi. Şimdi soruda neler verilmiş? Dikkatli inceleyelim. A'nın tümleyeni ile B'nin bileşkesi on dörtmüş. Şimdi A'nın tümleyeni neresidir burada? A'nın tümleyeni A'nın dışında bulunan bu iki bölgedir. İki bölgeden oluşur. O zaman buralara A B yazalım. Bunların kaç olduğunu bilmiyoruz. Bir de e, bu bileşkede ne var? B'nin kendisi de var. B'yi de ekleyeceğiz. O zaman buraya şu burayı da dahil ediyoruz şu toplama. Yani şurası da B'yi dahil etmemiz gereken bir bölge işlemde. Buraya da C diyelim. Şimdi verilenlere göre A'nın tümleyeni ile A artı B ile B'nin bileşkesi on dörtmüş. Bunların bileşkesi nedir? A, B, C'dir. Diğer verilen bilgi B'nin sayısı da altıymış. Yani şu ikisinin toplamı da altıymış. E, üçünün toplamı on dört olduğuna göre yani buraya B nedir? Kaç kalır B? sekiz. Şimdi soruda bize ne soruluyor? A ile B'nin tümleyinin kesişiminin eleman sayısı soruluyor. A'nın tümleyeni ile B'nin tümleyinin kesişimi aslında A bileşke B'nin tümleyenidir. Bu buna eşit olduğuna göre A bileşke B'nin tümleyeni burada iki her iki kümenin de dışındaki bölgedir. Yani burasıdır. Buradaki bulunan elemanların sayısı soruluyor. Yani B soruluyor. Biz B'yi kaç bulmuştuk az önce?
Bakın şurayı e, verilenleri kullanarak B'yi sekiz bulmuştuk. Bu da sorumuzun cevabıdır. Evet, bu soruda da bize A'nın B'den farklı olan elemanları soruluyor. O zaman biz burada her iki kümede de olan elemanların üzerine çarpı işaretiyle belirtir, belirtirsek A'da geriye kalan elemanlar A'nın B'den farkıdır. Yani A'dan biz B'de de olan elemanları çıkartacağız. Neler bunlar? Sırayla inceleyelim. A, e, B'de var mı küçük A elemanı? Yok. B var mı? Var. O zaman şu şekilde her ikisinin üzerini çarpıyla belirtelim. Ortak olan elemanlar. Daha doğrusu burada sadece A'dan çizmek e, da bizi sonuca daha net götürebilir. Bakalım başka. C var mı B'de? Yok. Ortak eleman değil. D'ye bakıyoruz. Bakın D burada da var. O zaman şu şekilde onu da çarpı işaretiyle belirtiyoruz. E geriye ne kaldı? Burada A ve C kaldı. A ve C elemanları B kümesinde bulunmadığı için A'nın B'den farkı A ve C elemanlardan oluşan bir kümedir. E, ki burada da C şıkkı. Burada şuna dikkat edeceğiz. A ile şu şekildeki verilen A birbirinden farklıdır. Buraya dikkat etmeliyiz. Evet, yine bu soruda soruya uygun bir şema çizelim. Bu A kümesi. Evet, bu da B kümesi olsun. Şimdi soruda verilenlerine dikkatli okuyalım. A fark B'nin eleman sayısı iki ile B fark A'nın eleman sayısı beş ile sırayla diyor çünkü sırasıyla. A kesişim B'nin eleman sayısı da üç ile orantılıymış. Orantı da aynı harfle aynı katsayıyla çarpacağız. Yani A fark B iki K ise B fark A beş K'dır. Kesişim de üç K'dır. Şimdi soruda ne verilmiş? A, e, verilen bilgi ne? A kümesinin eleman sayısının otuz beş olduğu. Burada A kümesi neresi? Gördüğünüz gibi mavi renkle boyamış olduğumuz iki K ile beş K, üç K'nın toplamından oluşan bir küme A kümesi. Buna göre S A yani A kümesinin eleman sayısı kaç K'dır? beş K'dır. Bize bunun otuz beş olduğu verilmiş. Buradan K kaçtır? yedidir. Ne soruluyor? B kümesinin eleman sayısı. Yani şu iki bölgenin toplamı soruluyor. Buradan da B'nin sayısı kaç K'dır? sekiz tane K'dır. K'yı kaç bulmuştuk biz burada? Az önce yedi bulmuştuk. Buna göre yedinin sekiz katı bize B kümesinin eleman, eleman sayısını veriyor.
A kesişim B kümesinin alt küme sayısını bulabilmemiz için öncelikle A kesişim B'nin eleman sayısını bulmamız gerekir. Şimdi A kesişim B'nin sayısını biz nereden bulacağız? Burada e, kesişimle e, bileşkenin arasında bir bağıntı var. Onu bir hatırlayalım öncelikli olarak. A ve B kümeleri verildiğinde biz bileşkenin sayısını nasıl bulacağız? Bileşkenin sayısını bulurken kümeler ayrı ayrı toplanır. Yalnız burada bileşkeyi bulurken, yani şu bölgenin toplamını bulurken burada bakın dikkat edersek şu kısım iki kez alınıyor. O yüzden soruyu çözerken kesişimi bir kez çıkarmamız gerekir. Bu kümeler konusunda bilinen temel formüllerden birisi zaten. Mantığı da bu zaten. İki kez yazılmış olur eğer direkt toplarsak. Şimdi soruda ne verilmiş? Bileşkenin on olduğu verilmiş. Kümeler ayrı ayrı kaç, ele, kaç elemanlı? Bir tanesi sekiz, diğeri de beş elemanlı. Bunların toplamından bir kesişim çıkarılmış. Bunun kaç olduğunu bulacağız. E, o zaman şurası nedir? X eşittir üçtür. on üçten üç çıktığında bulunur. Şimdi bize ne soruluyor? Alt küme sayısı. Eleman sayısı üç olduğuna göre iki üzeri üç soruluyor. O da sekizdir. Evet, iki tane küme verildiğine göre şu şekilde bir Venn şeması çizebiliriz. Çünkü burada bunların kesişimlerinden de söz edilmiş. Bu A kümesi, bu da B kümesi. Şimdi bize burada kesişimin eleman sayısı soruluyor. Verilen bilgiler bunlar. Şimdi A'nın sayısı A fark B'nin sayısının üç katıymış. A fark B şu bölgedir. Yani şurasıdır. X. A'nın sayısı bunun üç katı olduğuna göre A'nın sayısı buradan ne bulunur? üç x. X'i zaten yazmıştık. Yani A toplam üç x olacağına göre buraya iki x kalır. Şurada ikinci verilen bilgide ise ne denmiş? B fark A'nın sayısı kesişimin iki katı. E, kesişim iki x olduğuna göre buradan kes, e, B fark A kaç x olur? dört x bulunur. Verilen diğer bilgi ne? Kesiş, bileşkenin yirmi sekiz olduğu. Bileşke nedir e, burada? Bu sarı renkle belirtmiş olduğum bölgelerin tamamı bileşkeyi verir. Bunları toplarsam ben neyi verir bana? yirmi sekizi. Toplam burası yedi x'tir. Eşittir yirmi sekiz. X eşittir dört. Soruda sorulan yer neresi? Kesişimin sayısı. Buradan da kesişim nedir? iki katı olduğuna göre iki çarpı x'ten dörtten sekiz bulunur.